Yedinci soruda demiş ki dik koordinat düzleminde doğrusunun demiş y eşittir x artı beş eksenler arasında kalan parçasının uzunluğu. Ee, y eşittir mx eksi yedi doğrusunun eksenler arasında kalan parçasının uzunluğuna eşittir demiş. Şimdi biz burada ne yapacağız? Şöyle bir şey düşüneceğiz arkadaşlar. Şimdi bu doğrunun eksenleri kestiği noktalar neresi? X'e sıfır verdik. E, Y'se sıfır, şey, X'e sıfır verdik, Y'yi bulduk değil mi? Hemen şöyle yapalım. Bak X'e sıfır verdik. Buradan Y'si ne olur? beş. Y'ye sıfır verdik. E, X'i ne olur? Eksi beş mi olur? O zaman bir noktamız sıfıra beş. Diğer noktamız e, eksi beşe sıfır oldu. Şimdi burada arkadaşlar diğer denklemde orada x'e sıfır verdik. Y'si ne oldu? Eksi yedi. Y'ye sıfır verdik. Şöyle. X'i ne oldu? Y'ye sıfır verdiğimiz zaman e, yedi bölü m olur değil mi? yedi bölü m. Yani burada da noktamız ne oldu? sıfıra eksi yedi. Diğeri de eksi, yedi bölü m'ye yedi bölü m'ye sıfır oldu. Tamam. Şimdi biz bunları bulduktan sonra arkadaşlar bunlar parçanın uzunluğuna eşittir diyor. O zaman iki nokta arası uzaklıktan e, ifadeleri birbirine eşitleyeceğiz değil mi? Bakın şurası zaten eksi beşten sıfırı çıkardık. Eksi beşin karesi. Şöyle yazacağız. beşin karesi artı beşin karesi eşittir. Eksi yedinin karesi. Onu zaten şey olarak da pozitif çıkacağı için sıkıntı yok. yedi bölü m'nin karesi şeklinde yazdık. Şimdi buradan arkadaşlar burası bakın beş, beş, burası yedi. O zaman burası da yedi olması lazım değil mi? O zaman m değeri ne olacak? yedi olduğu zaman yedi bölü yedi ya da şöyle yapalım bakın yirmi beş, yirmi beş doğru çıksın. kırk dokuz burası artı yedi bölü m'nin karesi mi? Bunu bu tarafa attık. bir eşittir yedi bölü m'nin karesi. O zaman buranın bir olması lazım. bir olması için ne olacak? M'si arkadaşlar ya eksi yedi olacak değil mi? Ya da yedi olacak. M büyüktür sıfır demiş. O zaman yedi olacaktır. Cevabımız ne olur? B seçeneği olacaktır.